İnsanlık tarihi, bilinmeyene karşı verilen, bitmek bilmeyen bir mücadeleyle doludur. Ancak bazı düşmanlar, görünmez ve ölümcül, tüm medeniyetleri tehdit etti. Bugün sizi geçmişin en karanlık sayfalarına, Kara Veba ve diğer büyük salgınların tüyler ürpertici dünyasına bir yolculuğa çıkaracağız. 14. Yüzyıl Avrupa'sını kasıp kavuran Kara Veba, adını bile duymaya cesaret edemediğimiz bir dehşetti. Asya steplerinden yayılan bu ölümcül hastalık, gemilerle limanlara ulaştı ve kısa sürede milyonlarca can aldı. Şehirleri hayalet kasabalara çevirdi. Bilimin yetersiz kaldığı bu dönemde insanlar korku ve çaresizlik içinde batıl inançlara sarıldı. Hastalık, Tanrı'nın gazabı, şeytanın işi veya yıldızların laneti olarak görüldü. Keçilere günah yüklemekten cadı avlarına kadar uzanan çaresiz ritüeller denendi. Vebaya karşı uygulanan tedavi yöntemleri hastalığın kendisi kadar ürkütücüydü. Kan akıtma, sülükler, zehirli karışımlar ve veba doktorlarının maskeli figürleriyle yapılan garip uygulamalar, çoğu zaman hastaların acısını arttırmaktan öteye geçmedi. Veba sadece bedenleri değil, toplumun her kademesini de çürüttü. Ekonomi çöktü, ahlaki değerler sarsıldı, aileler dağıldı. Ölümün kol gezdiği bu dönemde insanlar hayatta kalmak için umutsuz yollara başvurdu. Düzen tamamen bozuldu. Kara veba ilk değildi ve son da olmadı. Çiçek hastalığı, İspanyol gribi ve günümüz pandemileri insanlığa kırılganlığını ve öğrenilmesi gereken dersleri hatırlattı. Her salgın tarihimizde derin izler bırakarak bilime ve işbirliğine olan ihtiyacımızı bir kez daha gösterdi. Geçmişin salgınları sadece birer hastalık hikayesi değil, aynı zamanda insanlığın hayatta kalma mücadelesinin ve bilimin zaferinin destanlarıdır. Bu dehşet verici yolculuktan çıkardığımız dersler, gelecekteki tehditlere karşı en güçlü kalkanımız olmaya devam edecek.